Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün size badem budamasıyla ilgili bilgi vereceğim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Diline sağlık, hoş geldin.
Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen de hoş geldin canım.
Etrafı da bir böyle.
Ya burada da var.
Şimdi bu ağacımız Ferragnes mi, Ferraduel mi?
Bu ağacımız dişi bir ağaç.
Heh, bu Ferragnes.
Hı.
Ferragnes'te ve Ferraduel arasındaki fark, Ferragnes yere doğru gelişir, Ferraduel biraz daha dik gelişir.
Aynen, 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 aynen. Aynen.
Şimdi ilk başta arkadaşlar
Ama öyledir hani şey.
kırılmış, hastalıklı obur dalları muhakkak çıkarıyoruz. Sonra denge oluşturuyoruz. O dengeyi ilk başta ağacın ana ağaç için denge oluşturuyoruz. Sonra her dal için denge oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi bu ağaca gelelim. Bu ağaç biraz kalabalık. Bir de şunu unutmayın. Güneydoğu'da fide, genelde sıcak yerde yetişir badem de. Güneydoğu'da budama yapıyorsanız gölge tarafı güneş almaması lazım. Az alsın. İkincisi, bu ana dallara direkt güneş değsin istemiyoruz. Özellikle içini boşaltmıyoruz arkadaşlar. Modifiye lider yapmıyoruz, goble yapmıyoruz. Niye? Goble dediğin şu ölçüde, iş güvenliği açısından arkadaşlar <laughs> ben biraz sakarım, benden uzak durur. <laughs> Dal açılarını dedik ya, goblede böyle, modifiye liderde de bunun üstüne, goblede 3 dal, modifiye liderde bir dal üstünde, onu her yıl kesiyorsun.
Yani şey sen
Anlatabildim mi? Ona gerek yok. Şimdi gelelim ağaca. Şimdi ağaca bir yakında bir bak etraflıca. Şimdi ağacımız biraz kalabalık. Abi şunu alalım.
yakınlık.
Kaç yaş bir ağaç abi bu?
Bu 3'ü bitirdi değil mi abi?
Evet.
3'ü bitirdi, 4'e giriyor. Şunu da alalım.
Ben bir saate kadar seni arayacağım inşallah.
Şimdi geldik, şurada 3 tane dalımız var. Ağacımız zaten kalabalık. Bu 3 daldan hangisini alalım arkadaşlar?
Aha onu.
Fikir yürütelim, yorum yapalım.
Evet. Şu güçlü olduğu için bunu almayacağız.
Şimdi iki dal arasında kaldığımız zaman istersen bunu biraz gel yakında göster Muhittin.
Güçlü olana bakın.
Şu ikisi arasında kaldık ya. Bu dal güçlü. Bunu bırakıyoruz, şunu alıyoruz abi testereyle. Testereyle al. Testeren var mı? Hadi yakışıklı abi. Şimdi kararsız kaldığımızda biraz geriye doğru çekiliyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Şimdi bu ağacımız hala kalabalık. 3 tane ana dalımız var.
Bunda biraz fazlalık var sanki.
Al onu.
Heh, o da.
Aynen, ben de onu diyecektim.
Al onu. Onu da al. Sen zaten aldın abi. Alma desem ayıp olur. <laughs> Şimdi hala kalabalık. Bu nasıl arkadaşlar?
Bunda Olsak iyi olur.
Bir bakalım ama o tarafta.
Bence Kalsa daha iyi değil
Şimdi bu tarafta
Kalsa daha iyi değil mi Feyzettin Bey?
mi Feyzettin Bey?
yakın göster.
Ağaca da denge veriyor.
Normalde bu alınır ama burası çok boş.
Çok boşladığı için.
Şimdi bakış açısı arkadaşlar çok önemli. Oradan bakınca öyle ama buradan bu boş. Bence buna dokunmayalım.
Evet,
Evet.
Hala fazlayız.
o zaman
Şunlardan birini alırsak bence bunu alalım. Ne diyorsunuz?
Bence de. Bence de.
Al onu.
Tam motora gelmez.
Heh. Aynen öyle.
Ha şunu da al, ha şunu.
Abi Nevzat abi gıcık aldığı bir dal var. Onu da al.
Ha bunu var ya.
Evet. Heh. Tamam oldu mu Hüseyin abi? Sabahtan beri sana Nevzat diyorum, sesini çıkarmıyor.
<laughs> O benim ismimi şey yapıyor, şey yapmadı.
Ben telefonda o sen telefonu orada kayıtlı ama ben daha önce Hüseyin abiyle görüşmüşüm.
Benim telefon size kayıtlı. Bu nasıl?
Al onu da al.
O bozuntuya vermedik.
Heh. Şimdi nasıl oldu?
Biraz toparlandı.
Bu da bunun içine gidiyor.
Seyretme kaldı. Sadece seyretme kaldı.
Şuradan.
Abi al. Şunu da dur bir dakika yorum yapalım. Şunu da göster. Şurayı ileride var ya arkadaşlar.
Üst üste gelecek.
İleride bunların üst üste gelme ihtimali var. O yüzden üst üste gelenleri mümkün olduğunca alıyoruz. Ya alıyoruz ya o üstten sürten yerden. Şimdi arkadaşlar kaç ana dalımız var? 3. Şimdi her üçü arasında her üçte buradan gübre gelecek, besin gelecek, 3'e bölünecek.
Evet. Evet.
O 3'e bölündüğü zaman bu sefer o 3 dal arasında denge olması lazım. Şimdi bakıyoruz bunda, bir bakalım bunda 2 tane ama şunda
İki tane var.
4 tane var. 4 tane.
yok, burada da 1, 2, 3 sonra ayrılıyor.
Evet.
Burada da 2, yani bu fazla kalıyor ama dur.
Şu üstteki alınsa daha iyi.
Bu üstteki o alınsa daha iyi bence.
Bu alırsa daha iyi.
Al.
<clears throat> Bence anası daha mantıklı. Hem arası da şey.
Dur hele o dur bu Ferragnes onu aldı. Onu almayalım abi.
Onu almayalım.
Onu al, onu al. Sen onu al.
Sen onu al.
Boşluk oluşuyor ama.
Tamam abi, bekle abi.
Hiç gözükmüyor.
Evet. Şimdi yan tarafta bir daha göster. Şimdi arkadaşlar bu zor bir ağaç.
İyi oldu oldu.
Çok dengeli değil.
Evet.
O yüzden hemen hemen iyi oldu. Belki buralardan şura sürtüyor ya.
Evet.
Böyle küçük küçük seyretme yapılabilir.
Seyretme olur. Ya onlar alır, he, onlar alır.
Aralarına
Yapalım seyretmeyi gözünüze kestirdiğinizi.
Birini alıp birini bırakırsak.
Şimdi arkadaşlar bir konu daha var. Badem üstten kesilir mi? Şimdi bu sorunun cevabını verebilmek için bademin anacını bilmek lazım. Eğer anacımız garnem ise Anacımız garnem ise, toprak iyi, sulama iyi, gübreleme iyi ise şu dalları üstten kesiyoruz ki daha fazla meyve tutma alanı oluşturalım. Ama burada ağacımız, anacımız acı badem biliyorum. Suyumuz çok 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 az. Hanifi abi nerede?
Ha, buradayım.
Suyumuz çok az. Bahçemiz Hanifi abi. Hanifi abi bu bölgenin en iyi bahçıvanıdır. Onu söyleyeyim yani. Ben sürekli bahçe geziyorum. Bu arada bu benim 213. bahçem. Gezdim. Üstten kesilir mi? Şimdi baktık. Ağacımız çok çıplak. Dal yok. Üstten kesiyoruz ki dallar çıksın, o bölgeyi tamamlasın. Aksi halde bademde üstte kesilmez. Eğer dal yeterliyse kesilmez. Dediğim gibi ana iş garnem ise ara böyle ağacın dörtte bir, ağaç dallarının dörtte biri, beşte bir kadar üstten kesilebilir. Anacımız rootback ise her yıl üstten kesilir. Her 25 santim uzadığında üstten kesilir. O yüzden videoda gördüğünüzde kardeşim Amerika hepsini traktörle üstten kesiyor. İspanya hepsini bilmem şöyle kesiyor, yanıltmasın sizi. Çünkü onun anaçları farklı. Var mı başka bir sorunuz? Ağaca uzaktan bakalım. Şimdi şöyle diyeyim, bu dedik ya bu Ferragnes ağacı. Biraz daha dik olan dalları bıraktık. Ferraduel olsaydı biraz daha yayvan olanı geçeceğiz. Dal açısı da unutmayın, bu 45 derece badem için her zaman en ideali bu. Bu değil. 45 derecede bırakacağız. Varsa sorunuz.